Eğer sosyal ortamlarda kendini rahat hissetmiyorsan yalnız değilsin. Herkes zaman zaman özgüven eksikliği hissedebilir. Ama merak etme, özgüven gerçekten geliştirilebilir bir şey. İlk adım duruşunu düzeltmek. İnan bana, dik durmak çok fark yaratıyor. Omuzlarını geriye at, başını yukarı kaldır, derin bir nefes al ve kendini güçlü hisset. Beden dilin aslında özgüvenini çok iyi yansıtıyor. İkinci adımda kendinle olan konuşmalarını değiştirmek. Kendine "ben yapabilirim" demelisin. Bazen kafamızda olumsuz düşünceler dönüyor ama senin potansiyelin çok daha büyük. Olumlu düşünmek özgüvenini yükseltir. Üçüncü olarak başarılarını kutlamayı unutma. Küçük şeyler bile önemli. Bugün bir hedefin vardı ve onu başardın mı? Kendine bir teşekkür et. Çünkü bu gerçekten önemli. Küçük adımlar da seni büyük başarıya götürür. Kendine yatırım yapmak da çok önemli. Kendini geliştirmek, yeni şeyler öğrenmek özgüvenini artırır. Hedeflerin doğrultusunda kitaplar oku, kurslara katıl, yeni hobiler edin. Ne kadar çok şey öğrenirsen o kadar daha güvenli hissedersin. Ve son olarak hatalarını kabul et. Hata yapmak hepimizin başına gelir ve bu da gayet normal. Hatalarını öğrenme fırsatı olarak gör ve ne kadar hata yaparsan o kadar güçlüleşeceksin. Çünkü her hata seni bir adım daha ileriye götürür. Özgüven zamanla gelişen bir şey. Bu adımları uyguladıkça kendini daha güvenli hissedeceksin. Hadi şimdi derin bir nefes al, dik dur ve dünyaya güvenerek bak.